Merhabalar, denize 300 adım çok yakın lokasyonda bitişik nizam fakat tam müstakil tadında sıfır bir villa incelemeye geldik. Binamızın yani villamızın hemen böyle giriş kapısında veranda alanındayız. Şöyle çepeçevre bahçe alanı bize ait. Yani siz hem buradaki yeşil alanı hem de buradaki yeşil alanı kullanabiliyorsunuz. Müstakil girişimiz de orası. 300 adım sonra da çok güzel plaja ulaşabiliyorsunuz. Tam merkez lokasyonda, yani eğer Akbük'ü biliyorsanız şayet ne kadar merkezde olduğumuzu siz de bilirsiniz. Giriş kapımızdan girdik. Sol tarafımızda güzel bir portmanto alanımız ve ayakkabılığımız var. Genelde ahşap tonlarında gri ve beyaz tonlarda çalışılmış. Kapımızın hemen arkasında da şöyle yer değiştirelim. Kapımızın hemen arkasında da küçük bir duş alanımız, gömme rezervuarımız, bir de el yıkama lavabomuz var. Çok da keyifli. Zemin katta banyo olması da çok büyük avantaj. Giriş antre kısmının da bu şekilde salon mutfak alanından ayrılmış olması çok büyük bir artı. Mutfak alanımız oldukça geniş, dolap alanına sahip. Buradan da girmiş olduğumuz veranda alanına açılabiliyor. İsterseniz cam balkonla kapatıp orayı yemek alanı ya da kış bahçesi gibi kullanabilirsiniz. Çok çok geniş bir salon alanımız var. Merdiven altı kısımlarda depolama alanı olarak kullanılmış. Hani portmanto gibi düşünmeyin, salonun ortasında ne işi var demeyin. Portmantomuz zaten giriş alanında vardı. Ve kendi montumu koymuştum. Burada da böyle yine depolama alanı olarak kullanacağınız oldukça geniş alanlar var. Böyle bakıyorum hani bast şekli falan böyle bir şey var mı, dolabı var mı diye. Klima altyapıları, görüntülü diyafon sistemi, yarım akıllı ev sistemi. <laughs> Niye? Yani akıllı ev sistemlerinde hani birçok şeyi kontrol edebiliyorsunuz ya panelden. Burada kısmi olarak kontrol edebiliyorsunuz. İşte elektriği, suyu vesairesi, kliması gibi. Burada da yine görüntülü, elektriğimiz yok ki. Görüntülü diyafon sistemiyle dışarıda zil çaldığında bakabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Ön veranda alanımız, kocaman genişlikte bir pencere alanımız, kalorifer art yapımız, bahçemizde zeytin ağacımız da var. Çok geniş bir veranda alanımız da var burada. Yol cepheli olduğu için önümüz açık, arka kısım bahçe alanına baktığı için açık, tam müstakil tadında, sırt sırta, müstakil girişli, müstakil bahçeli, keyifli bir villa ve sıfır bir villa. Ve merkez lokasyonda şu anda kelepir fiyata ulaşabileceğiniz rakamda. Ne diyoruz biz her zaman? Biz bir ekspertiz yapıyoruz, rakamları kıyaslıyoruz. Eğer ki gerçek değerindeyse ve hani size ulaşması, çünkü her bütçeden müşterimiz oluyor. İşte benim işte 4 milyonum 5 milyonum var diyen müşterilerimiz de oluyor. Ya da isteklerine bağlı olarak değişik bütçelerde taleplerde gelebiliyor. Bu gerçekten ulaşılabilir rakamda, sıfır, denize çok yakın, keyifli. Şimdi şöyle hemen Ufak tefek eksikler var. Malum sıfır olduğu için inşaattan kalma burada mesela bir fayans vesaire konması gerekiyormuş. Ama bunlar tamamlanacak. O şekilde size teslim edilecek. Çok geniş bir merdivenimiz var. İnişi çıkışı konforlu. Şimdi yukarıya çıkıyoruz detaylı incelemek üzere. Yani upuzun bir koridor alanı var. Keyifli, güzel. Tam böyle burası bir dresuar, üzeri böyle bir ayna, ışıklı mışıklı, keyifli olurmuş. Ya da gömme dolap yapıp yine biz kadınlar severiz ya öyle hani hemen eşyalarımızı istifleyeceğimiz bir alanımız olsun diye. İlk odamızdan başlıyorum. Fransız balkon çalışılmış bu odamızda oldukça geniş yatak başlıklarına gelecek şekilde prizler bırakılmış. Yine klima altyapılarımız var. Herhangi bir yıkım döküm yapmanıza gerek yok klimanız için. Televizyon altyapılarımız da hazır. Aydınlatma olarak da spotlar tercih edilmiş. İkinci odamız burası. Diğerinden bir tık geniş ve balkon alanına açılıyor. Şöyle PVC doğramalarımız, otomatik panjur sistemimiz var mı? Var. Ama elektrik olmadığı için gösteremiyorum şu anda. Otomatik panjur sistemimiz var, evet. Yani zaten genelde yeni yapıların hepsinde hemen hemen müteahhitler de koymaya çalışıyorlar. Yine yatak başlıklarına gelecek şekilde prizlerimiz, klima altyapımız, televizyon altyapımız, kalorifer altyapımız her şeyiyle hazır. Zaten sıfır bir villa çektiğimiz için genelde son projelerde mecburi tutuyorlar bazı şeyler, işte kalorifer altyapılarını vesaire. Bol bol da açık alanımız var villada. Yani aşağıda bakın hem önde hem arkada iki tane verandamız vardı. Burada hem önde hem arkada iki tane balkon alanımız var. Bol bol da geniş açık alanımız var. Şöyle buradan da şeyi gösterebiliriz. Bak otomatik panjur biz elektrik olmadığı için gösteremiyoruz ama otomatik panjur sistemimiz var. Doğramalarda, panjurlarda antrasit renkte çalışılmış. 3 odamızı inceledik. Bu kattaki hemen ortak banyo alanımıza bakalım. Merdiven aydınlatmalarımız da bu şekilde böyle basamak aydınlatmaları var. Ben daha önce hiç bu kadar geniş merdiven görmedim, onu da söyleyeyim. Yani bazı evlerde cami minaresi gibi eski yapılarda özellikle de çünkü burada böyle yuvarlana yuvarlana çık yani o kadar geniş, o kadar güzel. Gördüğüm en geniş banyolardan biri de burası. Şöyle termosifonumuzu yerleştireceğimiz bir dolabımız, çamaşır makinemizi, el yıkama lavabomuz, gömme rezervuarımız, oldukça da geniş bir duş alanımız var. Yani fazlasıyla da hareket alanımız kalıyor. Gördüğüm en geniş banyolardan da biri. Evin metrekareleri çok verimli kullanılmış. Yani oda genişlikleri, banyo genişlikleri, merdiven genişlikleri vesaire. Konumu, lokasyonu çok güzel. Ulaşılabilir rakamda. Yani bu lokasyonda sıfır villa isteyenlerin kafalarında ayırdığı bütçeye çok çok uygun. 3+2 demiştik. 3+2 demiştik. Hemen diğer 2'yi incelemeye yukarıya çıkıyoruz.
Siz deyin 3+2, ben diyeyim 4+1. 2 teraslı, bir de ebeveyn banyolu bir oda burası. Yani salon gibi de kullanabilirsiniz arzu ederseniz. Çünkü iki tane açık teras alanı var, banyo alanı var. Hani burayı ayrı bir salon gibi de kullanabilirsiniz. Ya da dördüncü bir oda olarak 4+1 şeklinde. Niye? Çünkü yatak başlıklarına gelecek şekilde yine prizler bırakılmış. Kalorifer altyapısı, klima altyapısı, çatı dezavantajı yok. Yani çatı katında oluşturulmuş bir oda bile olsa çatı dezavantajı yok. Oldukça keyifle hareket edebiliyoruz biz de. Yine aynı şekilde televizyon altyapımız da var. Burada bir terasımız, bir depo alanımız var. Isı pompanızı falan yerleştireceğiniz şekilde de kullanabilirsiniz ya da işte farklı malzemelerinizi istifleyeceğiniz şekilde. Yani mahremiyet önemli. Ben işte havuz alanını, deniz alanını sevmiyorum ama işte güneşten de faydalanmak istiyorum diyorsanız çok güzel bir alan burası güneşlenmek için. Çok da güzel bir deniz manzarası var ama tabii siz nasıl görürsünüz oradan bilmiyorum. Oldukça da yakın. Lokasyonumuz güzel. Evimiz güzel. Sıfır. Ev kaç oldu? Şimdi alt katta banyo WC var. Üst katta var. Bu katta var. 3 banyo, 3 WC. Yine gömme rezervuarımız, el yıkama lavabomuz, duvardan duvara bir duşakabinimiz var. Hemen buradan da ikinci teras alanı. Aa, valla evin içinden çok dışı var. <laughs> Tanıta tanıta. 2 teras, 2 veranda, 2 balkon. Yani 6 birbirinden bağımsız açık alanı var. Yani buraları da kapatıp siz odaya dahil edebilirsiniz. Bol misafirliyseniz ayrı odalar yaratabilirsiniz. Ya da işte kışın da kullanabileceğiniz kış bahçesi olarak değerlendirebilirsiniz. Burada da yine bir depo alanımız var. Eşyalarınızı koyabileceğiniz, istifleyebileceğiniz. Oldukça güzel. Vallahi tam böyle merkezde çıtı pıtı, hatta yani çıtı pıtı derseniz biraz küçümsemiş gibi oluruz. Oldukça geniş, çok çok geniş merkez lokasyonda. Evet, güzel villamızın kapılarını sizler için araladık. Tam müstakil tadında. Bitişik nizam 3+2 ya da 4+1. Bol bol açık alanı olan, deniz manzaralı, deniz ve doğa manzaralı tam merkezdeki villamızın incelemesini tamamladık. Açıklamalarını açıklamalar bölümünden ulaşabiliyorsunuz. İlgileniyorsanız bizimle iletişime geçiyorsunuz. Fiyat bilgisi kelepir fiyata demiştik. Fiyat bilgisi videonun başlığını tıkladığınızda açıklamalar kısmından ulaşabiliyorsunuz. Eğer detaylı bilgi istiyorsanız da bizimle iletişime geçiyorsunuz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.